Evet ve korner. Kendi vuracak yalnız şimdi otomatikman. Bak pislik. Kendi vurdu. Şöyle vursun bu şutuyla. Öyle, öyle salak bir korner. Uf, bendeymiş top. Şu an şu gamepad'e hala alışamadım bu oyunu oynamakla. Daha bugün indirdim. on beş bölüm çektikten sonra direkt ben oyunu sileceğim, final yapıp. Ondan sonra Don't Starve mı başlatırım, G T A beş mi başlatırım, ben onu bilmiyorum. Gol oldu. Of, yine korner oldu. Ben bilmiyorum ne zaman falan başlatırım ama yüz ikinci videodayız. Oy. Almadım ki ben orada salaklık yaptım, almadım. Oş, benden aldı. Evet, ikinci devre. Ben bunu bir üç bölümde bitiririm. I Can Football serisi. Çoğalmayacak ya. Valla üç günde biter diye düşünüyorum. Yalnız uploadlar belki yavaş gelir ya. Yapalım bu ikinci devre. Ben ikinci devreyle birinci devreyi gamepad oynarken şaşırıyorum. Şu oyuncu gamepad diyorum ben. Şu tutturdum oyuncu gamepad'e. Of! Ya! Oraya koşma, sinir oldum. Of, ellerim de yoruldu valla. Her gün bir maç oynarız. Yani gamepad'in yok falan demeyin. Az önce duyuluyor tık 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 tık. Ses duyuluyor klavyesi. Oç! Onu küfür olarak saymayın. Oç yani şey, kötü küfür anlamında saymayın. Şöyle bir taç bırak abi. Bok gibi taç. Ben böyle taşa sokayım. Ya iki yüz! Kaç taç yapacağız biz bu videoyu? yüz taç mı? Lan at lan şu taşı, at. Ha, pislik. Anca o kadar yeter zaten sizin gücünüz. Lan yeter lan artık, kay kayış alış. Yardır Mustafa. Mustafa yardır. Lan oha. Lan hızlı koş, hızlı koş lan. Lan. Dur lan, gıcık oldum. Aldım oğlum pilavını. Aldım oğlum lan pilavını. Aldım oğlum ismini lan. Aldım oğlum lan ismini. Bomboş ismi var zaten, yok. Öyle bir mal bir oyun işte. Ya süreler de hemen bitti. Hop, öyle bir bug yapıyorsun ki. Dur şu daha ben şu gamepad'e alışamadım. Heh, tamam. Alıştım. Tamam, çözdüm oyunu. Al. Şutu al öküz. Hı hı.
Oş! Ya gol daha olmadı. Zıpladım valla. Ben burada bitireyim bu atarken yakışıklı.